Alo, sesimi duyan var mı?
Evet.
Bir soru sorup gideceğim sadece. Vurmayacağım, olur mu?
Olur tabii.
Tamam. Bir şehir ya da ilçe olmak isteseydin hangisi olurdun?
Gökyüzünde yıldız çok, ay başka. Yeryüzünde şehir çok, Trabzon başka.
Alo, sesimi duyan var mı?
Geliyor kral, sesin geliyor.
Kardeşim, bir soru sorup gideceğim, vurmayacağım, olur mu?
Tamam.
Bir şehir ya da ilçe olmak isteseydin hangisi olurdun?
Samsunluyuz da. Her şey biter, umut asla.
Uzağımdasın ama her gece kalbimdesin Mardin.
Ey canını yediğimin şehri, yazı da kışı da bir başka güzel şehri Erzurum.
Bazen haykırmak istersin Sivaslıyım diye.
Eyfel Kulesi ne kadar ihtişamlı olsa da Amed surlarından daha cazip değildir dostum.
Nice memleketler gezsen de Gakkoşlar diyarı Elazığ bir başkadır.
Güzelliğin hiç sönmesin Diyarbakır.
Biz yürekten Diyarbakırlıyız.
Kurtar bizi abi.
Abi.